Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü undawn videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle umarım inşallah iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz, vaktiniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Allah'a şükür bu sıcaklarda uğraşmaya çalışıyoruz. Sıcaklar, vallahi havalar aşırı derecede sıcak. Yani ben Kocaeli'de oturuyorum. Bugün de yani siz bu videoyu ya pazartesi izleyeceksiniz. Ben de bunu pazardan çekiyorum. Yani bugün de mesela İstanbul'a gitmiştik. Annemle, annemlere falan gittik. Yani İstanbul daha da bir sıcak. Aşırı derecede bir sıcaklık var. Allah Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Aşırı derecede felaket bir sıcak var dışarıda yani. Neyse şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar bu ara abone olma sayıları düştü. Sizlerden ricam lütfen arkadaşlar bakın videoları beğeniyorsanız, videoyu izliyorsanız, beğeniyorsanız bir abone olun ya. Bir abone olun lütfen ya. Vallahi sizden çok bir şey istemiyorum. Sadece abone olmanız bakın. Bana bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin kankam. Ben sana bana ücretli destek ol demiyorum ki ya da başka bir şey demiyorum ki. Bana abone olacaksın ya. Sadece abone olacaksın kankam ya. Sana zahmet bir abone oluver de şu sayımızı bir 1500'e çıkartalım artık ya. Bak şu anda 1258 tamam mı? Fazla bir şey kalmadı. 242 abone lazım. 242 kişi daha gelsin. Bir 1500 olalım. Ondan sonrası Allah büyüktür. Sizlerden ricam dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdi geçelim videoya. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bugün kafadan gideceğiz. Ama öncelikle şu envanteri bir açalım. Burada ben günlük görevleri falan bir bitirdim. Bir şunları falan bir açalım şöyle. Şunları falan bir açalım arkadaşlar. Bakalım yaz havai fişekleri kullan derim. Şunu yeni ünvanı aç gitsin. Ne bu? Ha bundan. Şunu da aç. Şunları en son açarız. Bahar jetonu bunu da aç. İki tane güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi üstten açılacak bir şey var mı? Üstten açılacak bir şey yok şu anda. Tamam. Bunlar tamam. Başka bir şey var mı? Yok şu anda. Şunları da aç gitsin ya. Şunları da bir aç gitsin. Tamamdır. Mamayı açtık, bunu açtık, bunu açtık. Şunları da bir açalım. Bakalım 5 tane var. Tek tek açalım. Alaşım gümüş. Gümüş verme. Bir tane nano kristal ver. Bir tane nano kristal ver. Ay senin nano kristal. Şunu açtık arkadaşlar. 20 strin ıvır zıvır. Bunları güzel satarız. Şunları da bir açalım.
İnşaat bunu da aç ya. Yer kaplayacağını. Yer kaplayacağını bunların hepsini sonrasında hallederiz. Ya şu şeyleri falan da bir yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Şu şeyleri de bir yüklemem gerekiyor da. Ben onu verdim, onu kristali vermedim onu oraya. Zaten versen şaşarım ya. Zaten versen şaşarım. Bunu açtık. Aa, bunların hepsi lazım zaten. O, şunu da bir açalım. 8. Aa, ama yerimiz yok diyor. Abi şunu bir aç. Daha açmadığımız var değil mi burada? Bunu da bir aç. Yer yok diyor. Dur şunları biz bir koyalım o zaman. Abi dur bir kedi. Dur şu kediyi bir besleyeyim. Nerede lan benim kedim? La kedi. La kedi gel buraya. La kedi. Kediye bir verelim. Kedinin bir mamasını verelim arkadaşlar. Bakalım açlık. Bayağı açtı ya. Aa. Ha, tamam. 3 tane de tam doyacakmış. Bir tane de çıkıyor. O arkadaş 3 seviyeye çıktı kedimle. Bakayım. Çak açılmı? Oğlum çakı taştık aslanım benim be. Tüh, elhamdülillah. Vay. Siz de iyi yaşayın arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Tüm inekte de ya. Şunları şöyle bir yapalım şimdi. Bizim çantamız dolu değil mi? Öncelikle ekipman sandığım nerede? Şuradan hızlıca bir. Oo, burada da yer kalmamış. Anasını satayım. Ha, şu odunları basalım. Şunları bas. Şunları bas abi.
Şunları bas. Şu taşları falan hepsini ayıracağım arkadaşlar. O bak bak bunların hepsi daha satılacak. Zaten battık anasını sattığımın yerinde. Battık zaten, batabileceğimiz yere kadar battık, bizi mahvetti. Ama abi şunları da keşke koyabilsek ya. Bunları niye mağazaya veriyoruz ki ya? Dur bakayım, sen de buraya git. Sen de git. Sen de git. Başka bir şey yok. Kaldı mı? Başka bir şey yok. Şimdi şunları bir açmaya devam edelim. Ulan stream vitrin nereden çıkıyor ya? Şunları da açalım bakalım buradan. O 3 tane pantolon falan verdi. Güzel. Bir saniye. Havai fişek. Bunu kime hediye edeceğiz ya? Aman. Aman ya. Ne yapsak? Bir şey yapsak mı ki? Ne oluyormuş buna? Dur bir bakalım. Ne çıkacak Allah'ını seversen. Aa, dur lan. Aa bak takastan satılıyor arkadaşlar. Bak takasta 3K bütçemiz oldu. 3K malımız oldu. 3K dediğim de toplam. Bak buradan satıyoruz arkadaşlar. Buradan ne var ne yok. Şu şapkayı da çek, tamam mı? Aynen çek bunu da. Raftan ücretsiz indir. Şimdi takastan her şeyimizi arkadaşlar. Bak 3130 daha bilgisayarın başına oturalı kaç dakika oluyor? 10 dakika olmuyor. 10 dakikada bu kadar mal. 10 dakikada bu kadar ürün. Şimdi bak ne satacağız biz?
Dur diş budak dallarım vardı benim, tamam mı? Diş budak dalları hızlı satılır kardeşim. Şunları bir al. Tamam, bunları bir al. Takas. Bak kardeşim ben ucuzdan koymuyorum. Hatta şuradan. Ucuzdan 68'den koyacağım abi. Piyasayı öldürme abi. Piyasayı öldürme. Piyasayı koy gitsin yukarıdan. Piyasayı öldürürsen bu iş olmaz yani. Tamamdır. Ben de ucuz koyup ucuzdan satmasını bilirim. Ne gerek var abi? Ne gerek var? Hiç gerek yok yani. Hiç gerek yok. 10 dakika geç satılsın, 1 saat geç satılsın. Bana yüksek para gelsin yani, sıkıntı yok. Bu işler böyledir abi. Şimdi ne vardı? Ne yapacaktım ben? Dur, sinema ne var? Neyse dur ya dur. Ne yapacağız? Anasını avradını sattım. Zaten. Bal geç. İkisini kullanırız. Aloe vera geç. Sen de geç. Sen olmasın. Sen de geç. Sen de geç. Sen de geç. Seni de çevireceğiz şimdi. Tamamdır. Şimdi ekipman sandığını hızlı depola dedik. Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hepsi gitti. Ekipman sandığı biraz daha biriksin arkadaşlar, değil mi? Şimdi şunu bir üret diyelim, tamam mı? 57 tane. Üret abiciğim. Şunu da koy ekipman sandığını, iptal de. Ekipman sandığını neredesin? 18'de miydi? 14'te böyle. 57 taneyi de koy, tamamdır. Şunlar da biriksin. 14. 16 tane istiyordu. Gerek yok, şu anda alamam.
Şuradan şu da gitsin. Tamam ya, geri kalanını dediğimiz gibi halledeceğiz artık. Geri kalanını şunu da bir üret de bir de antikora üretsin. Tamamdır. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey, bir saniye. Şuradan ekipmanlardan, yeteneklerden şunları bir yükseltelim. Cihaz. Bunu benimki kaç? 102 bu. 830. Pasife mi alsam ya? 6 yapsak. Şunu şu ikisine basayım ya. Bu neymiş? Bas bunlara şimdi. Zaten bir tanesine gidiyormuş, tamam. Uzmanlığımız açılmış. Ne var uzmanlıklarımızda? Neye verelim? Neye verelim? Zırh delme. Kritik vuruş. Zırh yeniler. Kritik vuruş. Ne kritik vuruş? Ha, drone kritik vuruşunu arttırır. Ana silah kritik hasarını arttırır. Cephane doldurur. Dur bakalım. Zırhın sıfıra düştüğünde 10 saniye boyunca artar. Bekleme süresi 20 saniye. Bunu yükselt ya. Aynen bu yükselsin. Başka bir şey var mı ekipmanlardan? Dur, siyanürden şunlara bir şey verelim. Bunu yükselttik. Tamam, bu kaldı. 40 tane bundan. Bunu da yapacağız. Modifikasyona şimdi girmeye gerek yok. 29, 58. Anasını satayım, şunlara bak ya. Ulan var ya.
Nitelikleri aktı. Aha. Pardon. Tamam, mesela bu nitelik aktarımı da şey. Örnek veriyorum, sizin 60 seviye mavi iteminiz var. 60 seviye sarı item çıkardınız. Ama mavinin nitelikleri daha iyi, nitelik aktarıyorsun. O öyle. Öyle. Şimdi arkadaşlar. Şu şey bir tane görev gelmişti. Bir saniye. Takvim diyorum. Hikaye. Tamam. Yaban hikayesi. Şu Joshua'nın pastası. Jasua'nın pastası. Kayıp çocuk diyor. 1581. Ya, tecrite gidelim. Ya, pazar yeri de olurmuş. Sıkıntı yok. Gidelim o görevimizi bir yapalım bakalım. Arkadaşlar siz de o görevi giderken 2 dakika bir abone oluverin ya. 2 dakika. 2 dakika hemen bir abone olun gelin ha. Hemen durdur videoyu tam. Durdur videoyu. Bak hemen altında abone ol butonu var. Sana zahmet bas oraya gel hemen. Ne diyor? Nereye gidiyoruz? Sigrid gidiyoruz. Geldik buraya. Ablam bir yardımcı ol ya. Hop şuraya çıkalım. Şuraya.
These are rare supplies scavenged from the ruins of the
Aha buna. Kayıp çocuk diyor. Bir saniye çıktık şundan da. Ne diyor? 51 metre diyor. Bir saniye. Arkadaşlar şu güney kapısı olan Ekrik'e de gidelim. Şuna da gidelim. Ekrik diyorum ya. Erik. Erik, erik, erik. Tamamdır. Kuzgunlar sığınağının güney. Şimdi hop şuraya gidelim ya. Hemen hemen gidelim. 80 metre. Ya bu kayıp çocuk. 2 tane mi kayıp çocuk görevi vardı? Acaba ben mi ya? 2 tane vardı ya. 2 tane. 2 tane vardı. Aynen aynen. E ne oldu? Lan çocuğu gördüğüm için işte ayıp olur da. Anasını size attım. Gel bakayım aslan, kurtardım seni. Kayıp balık mı arayalım? Hemen hemen hemen. Evet. Nerede? Ha, kurtlarmış. Tamamdır. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Aldık balığı. Arkadaşlar buradan balığı alıyoruz. Ya bu görevi normalde yapmam da bazı görevlerde çok değişik. Hani bazı arkadaşlar yapamıyor. Ondan dolayı yapıp çekip atıyorum arkadaşlar. Yoksa ya zor olan görevleri çekerim. Bunu da bir arkadaş sormuş.
Ev yolu. Hadi bakalım. Biraz spa. Yürü. Yürü önümden önümden. Yürü bakayım koş. Koş bakalım. Koş koş koş. Hadi ya, bu spada var ya. Arkadaşlar vallahi bak şu anda o kadar sıcak ki şu anda yani bilgisayar başında terliyorum. Evet. Yani camım açık ama hak getire yani esmiyor. Gel lan spa şuraya. Gel şuraya da. Jesse'yi bul. Jesse'yi de bulalım. Jesse. Jesse'nin ne yaptığını izleyelim, izleyelim. Bakalım ne yapıyormuş Jesse. Ah. O bir saniye arkadaşlar. Mesela oraları hallederiz. Ay. Un kıtlığı başlamış. Un kıtlığı, un kıtlığı. Un.
What are you looking to buy?
Arkadaşlar şu 60'ta bir açsınlar. Şu 60'ta Allah'ın izniyle 60 seviyede bir açılsın. Kaç gün var? 4 gün var herhalde. Bakalım, aynen 4 gün. Hadi bugün gitti. Yani pazar günü gitti. 3. Siz bu videoyu izlediğinizde 3 kalacak.
Ondan sonrasında başka 3 gün. Perşembe günü falan Allah'ın izniyle. Perşembe mi? Yok. Çarşamba akşamı ya da Perşembe. Aynen çarşamba ya da Perşembe açılıyor. Abi ben buna nereden girdim ya bu göreve? Ya bak. Şöyle. Diyeceğim ki ben bu göreve nereden girdim böyle ya? Ne fırını pişiren pasta hamurunu kullanımda mutfağa götür. Ha burada mutfak vardı doğru. Zaten biz bu evde. Ha doğum günü pastası tamam. Ulan zaten bunda hem kayıp çocuk hem de pasta falan. Aynen görev şimdi bitecek. Şimdi şunları da bir davet edelim. Zaten şu çocukları davet etmek olayı var ya. Yani bir taraftan gerçekten boş şey yani. Şunları gidiyorsun karakterleri yalandan yere davet ediyorsun. Bir şey olduğu yok, bir şey yaptığı yok. Ödünç kamera. Kamera bizde var da. Neyse gidelim ödünç alalım. Kuzgunlar sığınağındaki çatı helikopter pistine gir. Abi oradan oraya gönderip duruyor bizi. Oradan oraya gidip duruyoruz. Bakalım. Çatı partisi, çatıda partisi. Mutlu ya, happy the birthday to you, happy the birthday to you, happy happy. Jesse'nin fotoğrafını çekin. Aa, çatı. Tamamdır.
Herkese birer pasta. Pastayı paylaş. Allah'ım kamerayı geri vermeye gidiyoruz. Abi benim zaten telefonum yok muydu? Vardı. Ben zaten normalde fotoğraf çekebiliyorum. Çekebiliyorum. Niye o zaman bana oradan kamera aldırtıyorsun güzel kardeşim ya? Ver şunu telefonunu. Fotoğrafları göstereceğiz Alien'i bulup. Top oynuyorlar. Hayırlı işler. Akşama bir maç yapalım. Hadi Alien. Al bakalım fotoğrafları. Öğrendi. O öğrendi. Tamamdır. Kullandı. Bu da tamamdır. Başka bir şey var mı hikayelerde? Hikayelerde başka bir şey yok ya. Zaten bunlar aranıyorlar. Oy, başka yapacağımız bir şey var mı arkadaşlar? Düşünüyorum. Şu anlık yapacağımız bir şey yok. Şu anda dediğim gibi mesela şu şeye bir bakalım kaç para olmuş. Nadir silah diyelim. Şöyle 60-69'u seçelim. 155'ten başla. 155, 185 tamam. Buradan güzel bir tane buluruz. Mesela bu 3127. Oo bak güzel gelmiş. Bu kaç? 3044. Bu da güzel. 3086. Alacağız ya. Oradan alacağız işte. Buralardan güzel bir şeyler. Şimdi 155K biriktireceğiz. Biriktiririz. Kolay arkadaşlar. Kolay. Biz o kadar bastık. Anasını sattığımın yandı. Deli gibi bastık yandı. Nasıl yandığını çok iyi biliyorsunuz. Mesela zırhlar ne kadarmış? Bir saniye. Bak kaska tıkladık. He, şapkamız vardı. Şapkayı geç. Şapkayı geç. En ucuz 95K. Tamam. 95 burası. 100, 100 buna de otomatik mi? 100. 70 de burası 170. Hatta 165 oldu şu anda. Eldivene bakalım. 58 de burası. 60 de buraya da 222. 227.
227, 287, 130'da bu 287, 430'lara falan denk geliyor ya. 430'lara falan tekabül ediyor. Her türlü buluruz. Bakın. Yarınki videoda göstereceğim. Şu anda 22K'mız var, tamam mı? Yarınki videoda burada kaç K'mız olmuş olacak? Yarın göreceksiniz arkadaşlar. Çok rahat şekilde biriktireceğiz. Sarı itemi de alacağız. Her gün bir tane sarı item alırız. Her gün net bir tane alırız. Net bak net.
What are you looking to buy?
Size net söylüyorum yani. Her gün net bir tane sarı item alırız. O kadar basacağımız yerde yanlış yaptık. Basmayacaktık. Ama neyse sağlık olsun, bastık. Bastık ve iyi yandık yani. Cidden sağlam yandık. Yani bu kadar mı geçmez? Harbiden de o kadar geçmedi yani arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Bakalım bir. Başka bir şey yok. Aynen. Başka bir şey yok arkadaşlar. Hatta ben bu videoyu burada kapatayım. Bu video bugünlük bu kadar olsun. Yarın hatta yarın size söz 2 item birden alırız. 2 sarı birden alırız. Ondan sonrasında fazla bir şeyimiz kalmaz. 2 sarı itemi birden çekeriz. Daha iyisi olur. Arkadaşlar videoyu burada kapatalım. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Bak videoyu beğendiysen bir beğeni bir yorum at. Yeter benim için ya. Bir de abone değilsin, abone ol kankam. Yeter. Daha ne olsun. Daha senden başka bir şey istemem. Allah razı olsun. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.